Merhaba, bugün hepimizin aklını kurcalayan bir sorunun tam ortasına dalıyoruz. TESAM'ın hazırladığı bir rapor ışığında Türkiye ekonomisini masaya yatıracağız. Bu kadar büyük bir potansiyel varken neden sürekli aynı sorunlarla boğuşuyoruz? Neden bir türlü o arzu ettiğimiz seviyeye ulaşamıyoruz?
Evet, aslında hepimizin içten içe sorduğu soru bu, değil mi? Sürekli bir çaba var, sürekli yeni adımlar atılıyor gibi görünüyor ama günün sonunda bir bakıyoruz yine aynı yerdeyiz. Sanki bir döngünün içine sıkışıp kalmış gibiyiz. Peki gerçekten bir kısır döngünün içinde miyiz?
Hadi o zaman bu döngünün sebeplerini anlamak için biraz derine inelim. Raporun işaret ettiği ilk ve belki de en can yakıcı yapısal sorunla başlıyoruz, vergiler. Hani hep soruyoruz ya, yahu neden her şey bu kadar pahalı diye, işte o sorunun en temel cevaplarından biri burada yatıyor. Rapordaki bu alıntı durumu aslında çok net bir şekilde özetliyor. Devletin vergilendirme konusundaki gücünün neredeyse sınırsız olduğuna dikkat çekiliyor. Mesela çoğumuzun bildiği gibi 1999 depreminden sonra geçici olarak getirilen ÖTV ve özel iletişim vergisi bir daha hiç gitmedi. Kalıcı hale geldi ve bütçenin en temel direklerinden birine dönüştü.
Peki bu ağır vergi yükünü asıl kim taşıyor? Yani faturayı kim ödüyor? İşte bu tablo bize her şeyi anlatıyor. 2022 yılı bütçesine baktığımızda toplanan vergilerin %62'sinden fazlasının KDV ve ÖTV gibi dolaylı vergiler olduğunu görüyoruz. Bunun Türkçesi şu: yük doğrudan kazançtan veya kardan ziyade harcama yapanın, yani tüketicinin, yani hepimizin sırtında.
Aradaki farkı daha net görelim mi? Avrupa ile basit bir karşılaştırma yapalım. Avrupa'da genel KDV oranları %1 ile 9 arasında değişirken bizde standart oran %18. Tabii bu buzdağının sadece görünen yüzü. Bunun üstüne bir de kurumlar vergisi ve ÖTV gibi yükler biniyor. E hal böyle olunca bizim üreticimiz yurt dışındaki rakibiyle nasıl rekabet etsin?
Anlıyorum. Vergiler üretimi zorlaştırıyor. Peki başka ne var? Mesela etrafımıza baktığımızda ne görüyoruz? Sürekli yükselen binalar, devasa inşaatlar. Peki bu görüntü gerçekten sağlıklı bir ekonomik büyümenin işareti mi? Yoksa bir şeyleri yanlış mı okuyoruz?
İşte bu noktada rapor çok çarpıcı bir benzetme kullanıyor. Ekonomiyi dişi ve erkek sektörler olarak ikiye ayırıyor. Dişi sektörler dediği, otomotiv, mobilya, tekstil gibi üreten, ülkeye döviz sokan, yani doğurgan ve sürdürülebilir olanlar. Erkek sektörler ise inşaat gibi mevcut kaynakları tüketen ve sadece yapıldığı yıl için bir büyüme rakamı yaratan, yani geçici bir etki bırakan sektörler.
Peki biz kaynaklarımızı, yani paramızı nereye akıtıyoruz? Bu grafik durumu çok net ortaya koyuyor. 2020 verilerine göre ülkenin can damarı olan, yani o dişi sektör dediğimiz imalat sanayisine verilen kredilerin payı %20 iken inşaat sektörüne ayrılan pay %15,5. Yani üretim yerine geçici büyüme sağlayan inşaat sektörünü kredilerle destekliyoruz.
Tamam, tablo netleşiyor. Yüksek vergiler üretimi baltalıyor, ekonomi de üretim yerine betona yöneliyor. Peki bütün bunların sonucunda ne oluyor? Türk lirasının sürekli erimesiyle, dövizin bir türlü durulmamasıyla bir ilgisi var mı bu durumun? Asıl kangren olan sorun bu mu? Kesinlikle. İşte tüm bu konuştuğumuz sorunların birleşip dev bir girdaba dönüştüğü o ana probleme geldik, cari açık. Ekranda gördüğünüz bu rakam var ya, 110 milyar dolar. Bu, Türkiye'nin sadece 2022 yılındaki dış ticaret açığı. Döviz neden yükseliyor, paramız neden değer kaybediyor sorularının en temel cevabı işte bu devasa rakamda gizli.
Peki bu korkunç açık nasıl oluşuyor? İşin trajikomik yanı da burada başlıyor zaten. Bakın, biz 2022'de rekor kırmışız. Tam 254 milyar dolarlık ihracat yapmışız. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bu ihracatı yapabilmek için bir şeye muhtacız.
Evet, 145 milyar dolarlık ara mal ithal etmek zorundayız. Yani ihracatımızın yarısından fazlası yine ithalata gidiyor. Nedir bu ara mal dediğimiz şey? Sattığımız mobilyanın suntası, ihraç ettiğimiz tişörtün pamuğu, otomobilin bir parçası. Kısacası satacağımız malı üretebilmek için bile dışarıya bağımlıyız. Döngü tam olarak bu işte.
Yani en basit tanımıyla cari açık, kazandığımızdan daha fazlasını harcamamız demek. Ve raporda bu açığın iki ana sebebi olduğu vurgulanıyor. Birincisi, hepimizin bildiği enerji bağımlılığımız, ikincisi de az önce konuştuğumuz üretim için gerekli olan ara mal bağımlılığımız.
Peki, durum bu kadar net ve sorun bu kadar köklüyse bir çıkış yolu yok mu? Bu döngüyü kırmak için bir reçete var mı?
Rapor, sorunun ilk ayağı olan enerji bağımlılığı için 3 adımlık bir strateji öneriyor. Birincisi, kendi kaynaklarımızı bulmak için Karadeniz ve Doğu Akdeniz'deki arama çalışmalarına tam gaz devam etmek. İkincisi, nükleer enerji gibi kalıcı çözümlere yatırım yapmak. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, güneş, rüzgar gibi inanılmaz zengin olduğumuz yenilenebilir kaynakları sonuna kadar kullanmak.
Gelelim açığın ikinci ayağına, yani ara mal bağımlılığına. Buradaki çözümler de aslında çok net. Zaten üretebildiğimiz şeyleri yurt dışından almayı bırakıp yerli üretimi teşvik etmemiz gerekiyor. Bunun için de en başta konuştuğumuz o vergi yükünü hafifletmek şart. Ama asıl büyük sıçrama nereden gelecek biliyor musunuz? Katma değeri yüksek teknolojiden. Yani sadece montaj yapmak yerine yazılım, donanım üretmekten. Tıpkı Güney Kore'nin Samsung'u, Amerika'nın Silikon Vadisi'ni yarattığı gibi kendi başarı hikayelerimizi yazmaktan geçiyor yol.
Bütün bunları dinleyince, çözümler bu kadar açık ve net bir şekilde ortadayken, insanın aklına son ve en kritik soru geliyor. Madem reçete bu kadar belli, neden bugüne kadar bu adımlar atılamadı? Engel ne?
İşte, bütün meselenin düğümlendiği yer tam da burası. Raporun bu son cümlesi aslında her şeyi özetliyor. Sorun, ne yapılması gerektiğini bilmemek değil. Asıl mesele, bu köklü değişimleri hayata geçirecek siyasi iradeyi gösterebilmek ve bu reformların ilk başta yaratacağı ekonomik sancılara, o kaçınılmaz kısa vadeli sıkıntılara katlanma cesaretini gösterebilmek.
Sonuçta tüm bu analizler, raporlar, rakamlar gelip tek bir soruya dayanıyor. Biz bir toplum olarak uzun vadeli bir refah ve istikrar için kısa vadede yaşanacak bu acıya katlanmaya gerçekten hazır mıyız? Sanırım bu sorunun cevabı hepimizin içinde saklı.